Merak ediyor. Bu konuda ilk adımı Sayın Mansur Yavaş attı. Diğer siyasiler de mal varlıklarını açıklamalılar mı sizce?
Bence açıklamalılar. Yani gizli bir şey olmasın. Bu adamın nesi var görünsün. Saklamasına da gerek yok. Şeffaf olur. Hiç değilse insan da bir da şey olur, rahat olur. Yani varsa ikinci ismi, ikinci ismi de söylesin. Varsa takma ismi, takma ismi de söylesin.
Özellikle ekonomik iyileşme e, bağlamında bir umudunuz var mı? Bir iyileşme bekliyor musunuz?
Biz iki binde ne gördüysek iki bin birde aynısını, iki bin on birde aynısını, iki bin yirmi birde aynısını, bu iki bin otuz birde de aynı olacak. Değişen hiçbir şey olmayacak. Sadece bir umut. Yani diye, diye, dediğimiz şey bu. Ee, daha da iyi olacak. Biz gayret edeceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle diyoruz ama e, acaba herkeste aynı hareket var mı? O önemli. Herkes aynı zihinde mi? Herkes aynı niyette mi? Herkes aynı vicdanda mı? Herkes aynı terbiyede mi?
Bir vatandaş olarak bu önümüzdeki yaz için bir yurt içi ve yurt dışı tatil planınız var mı?
<laughs> Keşke, yok hiç, hiç tatile çıkamadım. Evet yani keşke öyle bir şey olsaydı. Ee, yani Allah dilerse olur, öyle diyeyim. Ama keşke herkes de çıkabilse. Bu dünyada her insanın her şeye ihtiyacı olur. Her şeyde hakkı var o kişinin. Ben insan olarak bakıyorum. Her insanın her şeye hakkı var. Bunu da ülke olarak, devlet olarak bunu baştaki insanlar diyecek ki arkadaşım benim, benim bu ülkemde e, kimliğimi taşıyan kim? Bak insan ayırmaksızın. Kimliğimi taşıyan ben her hakkı vermek zorundayım ki güçlü ülke olsun. Böyle lafla pilav pişmez. Ben nara atmakla olmaz hiçbir şey. Bu adam yani demek, demek istedim yani yetkili ve her neyse, metki neyse yönetim baştaki, baştaki insanlar her insanına kimliği olan, ben diğer insanlara ayırmıyorum. Amerika'daki de bir insan ama öncelikle kendi insanımız diyorum. Kendi insanımız. Ayırmaksızın. Kardeşim bak tatilden bahsettiniz. Bunun seksen beş milyonun bu tatile ihtiyacı var. Ama bunu da vermesi gerekiyor. Yani bunu, bunu, bunu yapacak yani yapsın. Ne olacak tatildir bu. Üç günde olsa versin bunu. Keşke olsa.
Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi diye sormak istiyorum.
Bu şartlarda kesinlikle. Bak bu şartlarda kesinlikle. Ama nasıl olur? Güçlü bir ülke oluruz. Kuvvetli bir ülke oluruz. Paramız değerlenir. Herkes refah içinde olur. Kimse kimseye muhtaç değil. Kimse dilenmiyor. Kimse kimseye boyun eğmiyor. Herkes dik yürüyor. Avrupa Birliği bunu diyecek. Ne olur? Ne olur bize gelin. Ne olur sizi, biz size gelelim. Siz değil, biz size gelelim diyecek. Böyle olacak bu.
Diğer siyasiler de mal varlıklarını açıklamalılar mı sizce veya açıklarlar mı? Neler söylemek istersiniz?
Bence açıklamazlar çünkü hiçbirinin cesareti yok. Hepsi korkan tekidir. Açıklamazlar çünkü halkın nasıl bir e, yaşam sürdüğünü hepsi biliyor. Kendilerinin de nasıl bir yaşam sürdüğü de az çok belli.
Ha, diğer bakanlar bence açıklamazlar yani. Açıklayacaklarını da zannetmiyorum. Ha gerçekten şuyum var buyum diyen, diyen bir adam çıksa oyum onadır. Çok dürüst bir adam varsa o kadar çıksın desin benim buyum var şuyum var.
Ee, bir genç olarak ekonomik gidişat konusunda neler söylemek istersiniz? Umutlu musunuz? İyileşme bekliyor musunuz?
İyileşme falan ben beklemiyorum. Hatta bu ülkeden tası tarağı toplayıp gitmek için de koşturmaca, yani koşturmaca peşindeyiz. Ee, iki bin yirmi üç diyorlardı. Ben şahsen iki bin dörtlüyüm. Ben çocukluğumu da çok dört yaşındaki halimi de hatırlıyorum bu ülkenin akobesini. Şimdi de biliyorum. Bir tane araba alıyorsun, üç tane devlete alıyorsun. Bir tane telefon alıyorsun, dört tane devlete alıyorsun. Biz kendimize değil devlete yardım yapıyoruz. Bugün şimdi devletin parası bitmiş, her yere çevirme koymuş. Gençlerin hepsine motorlar, arabalara durduk yere ceza yazıyorlar. İtiraz da edemiyorsun, itiraz etsen de bir şey diyemiyorlar. Herkese ceza yazıyorlar. Niye? Devletin paraya ihtiyacı var. Hep halkın cebinden, hep halkın cebinden.
Bu önümüzdeki yaz için bir yurt içi veya yurt dışı tatil planınız var mı?
Biz tatil değil abi, biz temelli gitmeyi düşünüyoruz. Benim şu arkadaşım şu an Almanya, Fransa'da. Ben diyorum hani beni de bir şekilde oraya çekin, hani iş olur, güç olur veya ilticadır. Hani zaten etnik kökenimden dolayı da bir baskı altındayım burada.
Abi Türkiye zaten olmuş mülteci kampı gibi.
Aynen öyle abi. Mülteci kampı olmuş. Suriyelisi geliyor, Afganı geliyor, o işi biliyor ama Türkiye'nin tek derdi Kürtlerdir abi. Vallahi billahi.
Ee, Avrupa dediniz de o zaman hemen şunu sorayım size. Hani Avrupa'ya gideceğim dediniz. Türkiye'de alıp gidecek misiniz yoksa Türkiye almazlar mı? Çok mu zor?
Türkiye'ye almazlar abi. Az önce burada abi dedi hani Türkiye güçlen, kuvvetlense biz mesela Yunanistan şu an Avrupa Birliği üyesi. Biz Yunanistan kadar olamıyorsak veya diğer Balkan veya diğer Balkan ülkeleri gibi olamıyorsak, o kadar gücümüz kuvvetimiz yoksa böyle devlet olmaz olsun abi. Bizim o kadar gücümüz kuvvetimiz yoksa gereği de yok abi. Avrupa Birliği de bizi almasın, başına ayrı bir iş açmasın, başları ağrımasın. Türkiye ya, yapayalnız kalsın zaten.
Ankara'da Mansur Yavaş mal varlığını açıkladı. Vatandaşlarımız birçok siyasinin mal varlığını merak ediyor. Kimin neyi var ne, nesi yok diye.
Ya sade siyas sade siyasetçilerin değil de bütün bürokratların mal varlığının açıklanması gerekir.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şeffaf olması gerekir. Bu kaymakamdan tut, valiler, il emniyet müdürleri hepsinin açıklanması gerekir. Yani şeffaf olması gerekir. Maalesef Türkiye'de şeffaf değil hiçbir şey. Bazı belediye başkanları açıklıyor ama yeterli değildir yani.
Bir vatandaş olarak bu bağlamda baktığınızda bir iyileşme bekliyor musunuz?
Lap diye düzelir mi iki bin yirmi üçte? Ne oldu? Daha beter olduk. E, alım gücü daha da düştü.
Bu önümüzdeki yaz için bir yurt içi veya yurt dışı tatil planınız var mı?
Ancak memlekete gideriz. Beş ay önce bilet alırız. Başka bir şey de yok yani.
Arkadaş Maldivler, Maldivler diyor.
Köye.
Maldivlere gitme şansın var.
Ya o hayalidir. O parası belli olmayan insanlar gider.
Evet. Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi yoksa çok mu zor?
Kabileye giremez. Niye? Çünkü Türkiye demokratik bir ülke değildir. Hak ve özgürlükler kısıtlıdır. Kürt siyasi hareketine baktığı zaman e, çoğu içeride.
Yani maalesef böyle bir şey var. Muhalifleri hep sindiriyorlar. Yani demokratik bir ülke olmadığımız için Avrupa Birliği biraz zor. Alamazlar yani.
Sizce diğer siyasi parti liderlerimiz de mal varlığını açıklarlar mı veya açıklamalılar mı? Neler söylemek istersiniz?
Açıklasın, açıklaması ne lazım? Birisi açıklıyorsa herkes açıklasın.
Ekonomik gidişat konusundaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Umutlu musunuz? Bir iyileşme bekliyor musunuz?
Asla umut, asla umutlu değilim. Beklemiyorum bir şey. Ee, bu ülke bir şey olmayacak. Ekonomi düzelmeyecek. Biz açlığa geldik, e, batıyoruz. Bat, bat, e, battık zaten, daha derin batıyoruz. Umudum yok bende. Ama şimdi üretim yok.
Üretim, üretim.
Tarım hiç yok. yüz otuz altı çeşit e, ziraat ürünleri dışarıda geliyor. E, e, Türk millet yok üretim.
Türkiye Avrupa Birliği'ne girebilir mi sizce yoksa zor mu?
Gerek yok, gerek yok. Bizi kimse iyilik yapmaz. Bizi sadece soy, soyarlar. Biz kendi e, gücüyle bu problem çözmesi lazım. Ekonomi düzeltmesi. Adalet, önce adalet. Adaleti hiç yok. Ben, benim birkaç mahkeme var burada. Bir tane on beş yıl bitmedi, bit, bitmiyor, sonucu yok. Gidiyorum ben e, çok, çok e, adliyede gittim, hiç bakmıyorlar. Dosya bir tarafta başka tarafta, bir tarafta başka tarafta. Kimse açmıyor, okumuyor. Hiç, ben çok pişmanım e, bu adaletten. Önce adalet, sonra eğitim, ekonomi. Ve biz, bizim e, Avrupa lazım değil. Biz zengin ülke, Türkiye zengin ülke, tarım var, hayvancılık var, maden var, her şey var. Biz her şey yapabiliriz ama çalışmak lazım. Çalışmıyoruz.
Seçim öncesinde Ankara'da Sayın Mansur Yavaş mal varlığını açıkladı. Sizce diğer siyasiler de bu mal varlığını açıklamalılar mı? Neler?
Tabii herkese hani hani malın varlığının açıklaması lazım. Kimin ne yaptığı belli olması lazım. Ama çalan açıklar mı? Hiç açıklamaz.
Özellikle ekonomik gidişat konusunda umutlu musunuz? Bir iyileşme bekliyor musunuz?
Yok, da günden güne daha kötüye gidiyor. Hiç umudumuz yok. Daha kötü olmasın diye dua ediyoruz. Yani hiçbir şey alınmıyor. Az önce alışverişe gittik. Bir, kaç parça hepsine baktık. Hani bu üst üç yüz. iki yüz seksen. Bu pijama iki yüz lira. Nasıl alacak? Ayakkabımız üç yüz lira.
Bu yaz için gerek yurt içi ve gerekse yurt dışı konusunda bir tatil planınız var mı?
Çocukları gönderiyoruz memlekete, kendi gidemiyoruz. Hani ancak onlara yetiştirebiliyoruz. E, dört ay sonra gidiyorlar. Uçak biletlerini şimdiden kestim. O zaman e, fiyatlar yükselir diye. Şu an diyelim bin yedi yüz, o zaman iki, üç buçuk falan işte.
Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi yoksa kriter olarak çok mu gerideyiz?
Çok iyideyiz. E, çünkü şu adalet yok. Haksızlık çok.
Ee, çocukları dün akşam hastaneye götürdüm. Necmi Kadıoğlu Hastanesi yüz elli kişi var sırada acilde. Tek doktor. Hani hiçbir hastanede üç tane doktor olmaz mı? Kendi ülkende yani sen kendini sorgulamazsan Avrupa seni hiç almaz. Her şartları da ortada. Hiçbir şey alınmıyor.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Kolay gelsin. Sağ olun abi. Müsaadenizle ilk sorum Sayın Mansur Yavaş'la ilgili. otuz bir Mart seçim öncesinde Sayın Yavaş mal varlığını açıkladı. Diğer siyasiler de bu mal varlığını açıklamalılar mı veya açıklarlar mı? Neler söylemek istersiniz?
Bence açıklaması gerekiyor. Açıklamalılar bence, yani öyle düşünüyorum.
Özellikle ekonomik iyileşme adına e, umutlu musunuz? Bir beklentiniz var mı?
Pek umutlu değilim ya. Umutlu olduğumu düşünmüyorum şahsen.
Gerekçe neden efendim?
Bilmiyorum yani bu ekonominin durumu hiç iyi değil yani. Hiç kimse memnun değil. Bu şekilde.
Ama Türkiye'den bahsediyoruz yani hiç mi Türkiye'nin o potansiyeli yok veya biz mi yapamıyoruz?
Bence biz yapamıyoruz herhalde. Öyle düşünüyorum yani.
Malum önümüzdeki yaz herkesin gözü tatillerde. Bir vatandaş olarak gerek yurt içi ve gerekse yurt dışı konusunda bir tatil planınız var mı?
Herhangi bir tatil planım yok yani bütçem de şahsen yani yeterli değil bu durum için. Oteller çok pahalı.
Sizce Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi yoksa kriter olarak çok mu uzaktayız Avrupa Birliği'nden?
Ortada bence. Ortada düş- ortada olduğunu düşünüyorum. Girebiliriz galiba.